Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Yanımda Eymen var. Selam delen. <laughs>
Lan!
Ya var ya, şu anda savaş devam ediyor. Ve kendime 85K gücüm var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tek ben olsan yapacağım. Arkadaşlar yeni karşı şarkımızı yarın getiriyoruz. Yeni şarkımız çok heyecanlı. Değil mi Eymen? <laughs> Değil mi?
Muslera gelsin severiz hepimiz.
<laughs> Öyle bir şey, evet. Öyle bir şey. Yani ben acil kasılmam lazım ha. 10 20 ne birti? Orada kası. Burada kasıyorum. W'ye basıyorum, gitmiyor. Eymen lan, şurada kasılsana.
Sana ne?
Mis gibi yer lan, orada kasıl.
Ha. Çık o zaman.
Ve önce durumlarda rebirtler var lan. Lan rebirth atsam mı? Dur, dur. En iyisi durumlara bakayım bence. Arkadaşlar gösteriyorum.
Benim durumum gücüm 30K, dayanıklılığım 16.2K, çeviklik 101K, büfe 7K, yükseklik 2 metre, iyi karma 36, kötü karma 40, Ko 82, Rabbit 8, kavga 6.
Ya Eymen
Muslera gel arkadaşlar.
şunu zahmet olmasa tamam, şunu zahmet olmasa öldürebilir misin?
Muslera gel Robert.
Baksana. Şunu öldürebilir misin? <coughs>
O nasıl bir
Harbiden lan, o nasıl bir yürüyüş? Oğlum. <laughs>
<laughs> Ölsene lan özürlü.
Arkadaşlar abone olursanız sevinirim.
Lan sen
Çünkü kulağıma enfeksiyon kaptı. Eymen'e söyleyelim. Niye oldu kardeşim?
ne?
Enfeksiyon niye girdi? <laughs>
Bak ya ne geçti ya. Benim aranız.
Enfeksiyon boğazından fırladı geçmiş. Bilmiyorum, annem diyor. Boğazım kulağıma mı fırladı?
Bravo söyle bir alır ki anlayamaz.
Lan boğaz çıkar mı? Boğaz fırlar mı?
Bak boyumu sıfır yapacağım. Abi bilgisayarı açıktı. Bahçeden soğutucuyu. Auto clicker'ı açacağım. Sabaha kadar güç kastım.
Kardeşim sikilirsin.
Nereden biliyorsun?
Teyzen seni nah yapar.
Görmezlerse ya görmezlerse kapatmazlar. Nah yapmazlar ama görürlerse kapatırlar.
O sırada bilgisayar. Gözlerim doğuda. Lan bilgisayar ölür ölür.
Ben bir kere yaptım. Okul 6 saat ya okula giderken açtım bu sıra gelsin. Otoklik yaptım.
Lan bir şey diyeceğim. 1 milyon güç olur lan.
1 milyon geçer.
Rebirth atmayacağım mı? Lan rebirth at lan rebirth at. Daha hızlı olursun lan. Vallahi ben bir şey demiyorum. 63 milyon güç ol da birazcık bize yardım et ya.
63 milyon.
63 milyon bekliyorum yani. <laughs> İnşallah.
Ya oğlan 2 milyon ne yapmış ya? Şey yapsan
115K ne?
sen bana şimdi petleri versen gece yatarken ben tüm gece kassam nasıl olur?
Bir adam girer alırsa.
Alamaz. Para veririm sana çok güzel kasarım.
İnşallah almaz. İnşallah almaz ya. Ya abi. Ya ben...
Sıradayı kabul et. Hadi. Hadi sıradayı kabul et.
Ya abi daha ben kasılacağım.
Kasılacağım mı? Yatarken vermeyeceksin işte. Baban çağıracak. Direkt babam çağırıyor deyip kapatacağım, vermeyeceksin yatarken.
Abi. Ya ben sana veririm lan. Sen şunu düşünmüyor musun? Ben 1 milyon yapacağım da 50 yapacağım da o 3 şeyli
Bak sen petleri verirsen 3 milyonu geçer.
o 3 kafalıyı geç, 3 kafalıyı alacağım da çıkmazsa zor olacağım da sonra sana vereceğim de grup grup kullanırız onun daha neyini bilmiyorum lan. Bana Robux ver.
<laughs>
Evet, Robux'um yok. Biz niye burada boş boş oturuyoruz?
Şimdi
Ben videonun yarısını burada mı geçireceğim? <laughs> Tipli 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 bakamayayım. Dı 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 dı. Sayın efendim, açar mısınız kapıyı? Bu ne lan?
37K gücü var kardeşimin. Kardeşim oğlum, kuzenim.
32.
Kardeşim bana bir el kaldır.
Yusuf'u havada kısa kollu giyiyorum.
Lan var mısın oğlum?
Ne diyorlar?
Lan oğlum ölürsün. Ölürsün. Ölür. Lan bak ben uzun kollu giymişim. Ben enfeksiyon kapmışım. Ben iğne vurmuşum. Ben 5 gün iğne vuracağım ben. Bak tamam mı? Hasta olmamam için.
Var ya sen bacağından yersen ben götünden yerim.
<laughs>
Vallahi yok ha.
Vallahi yiyecek misin sen?
O büyük ihtimalle yiyeceğim.
Hocam, hocam.
Hadi ben biraz yatağıma geçeceğim.
Tamam lan siktir. <laughs> Eymen'in bakışı. <laughs> Lan videonun yarısını burada mı geçireceğiz? Söyle söyle.
Evet lan.
Tamam o zaman sikerim.
Dedim lan.
Bir insanın rebirth'i nasıl 15 olabiliyor? 47 bin gücü olabiliyor.
Ne bileyim ama.
Sonra sitre olabiliyor.
Küfür etme lan yiyeceğim.
337 dayanıklılık var. Şaka şaka.
İyi.
Üstünden en sevdiğiniz renk çıkıyor, farkında mısın? Arkadaşlar Eymen'e bak, Eymen'e bak, Eymen'e bak. <laughs> Evet tipinde.
Ne var lan tipimde?
<laughs> Tipsiz var birazcık. <coughs> Lan niye tipsiz görünüyorsun böyle? <laughs> Ha, kamerada çok tipsiz görünüyorsun bak kamera. <laughs> Bak eşeğin kamerasında. <laughs>
<laughs> Tabletim mi?
Evet.
Zaten öyle.
Sık kafanı. Arkadaşlar Eymen'e birazdan Eymen uyuyacak, o sırada onu izleyin.
Sakın ha. Uyursam kapat gösterme sıçarım ağzına sabah.
Göstereceğim. Troll mü?
Benim bedava uykum geldi seni kapatırım ben açmam.
What the fuck?
Kısa kolluyla geziyorum bak.
Lan bu videonun yarısını burada mı geçireceğiz? Söyle bari onu söyle.
Odaya da geçirmemizi bekliyordun.
Evet.
O zaman <laughs> Hocam Yusuf bana mal dedi. Niye mal diyorsun arkadaşım? Sıç.
Kendisi olduğu için.
Lan! Allahümme sen.
Ne diyorsun lan?
Dua okuyor. Bir de dalga geçme ha.
He.
Allahümme salli ala Muhammed.
Arkadaşlar şu anda Eymen ölmemek için video dua okuyor. Şu anda kusmaması için. Kendisi hasta benim. <laughs> Kendisi hasta. Dün gece kustu arkadaşlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sen bana geçmiş olsun dedi ama ben de virüs kaptım. <laughs> Şaka şaka. Ben de ne kaptım lan? Enfeksiyon kaptım.
Oğlum tableti mikrofonu bozacağım. Biraz konuşma.
<laughs> Tabletim şok şok şok.
Seni bozdum.
Çocuk sesiyle tabletin mikrofonunu. Lan ben niye rebirth atmıyorum? Dur, dur lan birazcık adamları döveyim ben de ki bir fikir. Ne fikri lan? Amık fikri mi? Evet. Arkadaşlar birazdan sizlerle boyumu göreceksiniz.
Abi vallahi olur, neden olmasın?
Bismillah. Hocam öldüm. Öldüm hocam. Hocam oyun bug'a girdi ha. Kanka 17'de başlıyor, ne yapayım?
Ben de
Böyle birisini öldürebilirse helal. Oy 3 karma yap. Ya havaya uçuyorum. Ondan sonra nereye iniyorum ben?
Hocam benim alıyor.
Hadi böyle değil misin lan?
Hocam Yusuf bana ejderha gidiyor. Ne diyorlar arkadaşlar?
Yeee, bir kötü karma aldım.
Abi sen gel senle bir
Merhaba. Bir iyi karma aldım. Öldürmen 193'müş. Niye 193?
Ne olmasın?
Oo,
Bak dua. Yusuf sakın tuvalette dua okuma.
Ne oluyormuş?
Günah yine çarpılıyormuşsun.
Baba!
Öyle zaten tuvalette dua okunur mu? Geride kim okuyorsa olmaz.
Tamam.
O sırada okuyan arkadaş, okuyan Sigma kralı olan arkadaşlar.
Rebirth attım. Başladı rebirthler. Zaten rebirthlerim hepsi bana dersler. Rebirthler bana rebirth vermiyor. Şaka yaptım ben rebirth zaten çekmem. Çektiğim amına 977K elmasım var.
Geliyor. Arkadaşlar bu arada yeni klavye nasıl?
Bok gibi. <laughs> Şaka şaka. Bok gibi lan. Kim bakar şaka şaka güzel.
Kim bak?
Şu anda ben burada duruyorum. Ya reset çekerim arkadaşlar. Böyle duruyor karakter. Ha, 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 ha. Arkadaşlar ben kapatacağım şarkımızı şey yapacağım. Atacağım. Bay bay. Hepinize merhaba. Görüşürüz.